Çocuk çoktu onlarda.
Gelince çekilen sıkıntı.
Hatta halam anlatıyor ya diyor. On kardeşlik ama birimizin ötekinden diyor bir sene şey boşluğu yoktu diyor. Daha bir sene dolmadan öbürü dünyaya geliyordu.
O zaman oradaki durumları çok iyiymiş demek ki.
Ne diyorsun? yirmi bir parça mal bıraktı dedem orada.
Ya. Buraya gelince tabii
Çünkü Osmanlı Mektebi'nde okumuştu. Hoca oldu. Yani hem köyünün cami hocası hem de din işlerinde çalışan bir şeydi. Ayrı kalıyordu. Makbuzları çıktı meydana.
müftü gibi.
Yani hali vakti çok iyiydi dedemin.
Peki oradaki mallarınıza ilişkin daha sonra bir tasarrufunuz olabiliyor mu? Olabildi mi?
Yapamadılar. Neden?
Çünkü onların da burada var.
Tabii. Şimdi komisyonlar kuruldu. Orada mal, malı olan adam tapularını verdi. O tapular gitti oraya, onaylandı, doğrudur diye. E dedem böyle bir şey yapmadı. Neden? Giritliler, Girit ahalisi bir sene sonra gelebildi buraya.
Hmm.
Midilli'den gelenler, yani Yanya Kavala, Selanik'ten gelenler çabuk geldi. Fakat Girit'ten gelenler ancak bir sene sonra geldi. Yunan hükümeti teklif etti Atatürk'e, e, atamıza, ben gemi vereyim, gitsin, bir an önce gitsinler. Atatürk kabul etmemiş. Gülcemal gemisini hazırlamışlar. Üç seferde, birinci sefer Antalya, ikinci sefer İzmir, üçüncü seferde buraya,
Aynen.
Cunda.
Cunda.
Yani teknenin yolunu kaybedip, e, kaptanın yolunu kaybedip e, Cunda'ya gelmesi yanlışlıkla, öyle bir şey yok.
Yok.
Doğrudan buraya gelmiş.
Ya kaptan nasıl yani, elinde haritalar var, şeyler var.
Hı hı.
Tabii tabii.
Boğaz'dan içeri girdi. Tavuk Adası'nın önünde demirledi. İşte dedi arkadaşlar, Türkiye'ye geldik. Hepsi birden silahlarını ateşlediler. Çünkü asimilasyon vardı orada. Hepsi silahlandı mecburi. Hepsinin silahları vardı.
İyi almamışlar silahlarını gemiye binerken.
Yok. Sadece paralarını alıyordular. Altın parası olanı hemen üzerinden alıyordular altın parayı.
Evet.
Hatta bir tanesi kadın ekmek yapmış, ekmeğin içine koymuş şeyleri. Hamurun içine koymuş, pişirmiş. Ama meydana çıkınca bu defa ekmekleri de kesip kesip bakıyordular para var mı diye içinde.
Midilliler size burada e, biraz böyle eziyet etti mi? Kötü davrandı mı Midilliler?
Yok.
Daha önce gelmişler ya.
Daha önce geldiler, iyi evlere yerleştiler.
Yerleştiler.
Bakın ne kadar, nerede güzel bir ev varsa Midilli'den, Midilli'den gelenin elinde.
Midilli.
Çünkü şunu söyleyeyim size, Ayvalık tamamen Rumların yaşadığı bir yerdi. Bir tek Türk yoktu. Sadece Osmanlı'nın memurları vardı. Gümrük memurları, nüfus memurları. Ee, evet, yani bunlar vardı.
Vergi memurları filan.
Başka kimse yoktu. Cunda da aynı.
Hı hı. Hepsi gitmiş.
Ama hepsi birden gitmedi. Sadece şeyler kaçarken, Yunan ordusu kaçarken bağırıyordular. Kaçın, kesecekler sizi, kaçın. Bağırıyorlarmış.
Yani e, Türkçe bilmemekten dolayı, yani Girit'ten gelenler Türkçe bilmedikleri için ya da az bildikleri için burada biraz sıkıntı yaşamışlar.
Şimdi şeyde, şehirde yaşayanlar biliyordu.
Hmm.
Mesela benim dedem biliyordu ama şivesi çok bozuktu. Aynen benim okuldaki şivem gibi. <laughs> Şimdi okulda öğrendi tabii.
Okulda öğrenmiş o. Okulda öğrenmiş Türkçeyi. Hı hı.
Şimdi bazen geceleri bize geliyordu, oturuyordu. Bizim evde mangal vardı, şey vardı, sıcaktı.
Hı hı.
Çocuk, biz beş kardeş, beşimiz de çalışıyorduk geceleri. Okula gidiyorduk. Şimdi dedem karışıyordu arada sırada. Bakın diyor çocuklar, dünyanın diyor en yüksek tepesi Himalaya dağlarında Everest, Avarisangar Tepesi sekiz bin sekiz yüz seksen iki metre. Yani arada sırada karışıyordu bizim derslerimize.
Siz de zaten burada öğrendiniz değil mi Türkçeyi?
Tabii. Ben önce Yunancayı öğrendim anne ve babamdan.
Okulda.
E çocuklardan da Türkçeyi öğrendim. Yani, yani sokakta oynuyorduk ya.
Hı hı.
Buk oynuyorduk, şey oynuyorduk. O arada onlardan öğrendim Türkçeyi ama bu şivem benim de çok bozuktu.
<laughs>
Düzeltebilmek için Esat Mahmut Karakurt, Reşat Nuri Güntekin'in bütün romanlarını aldım. Hepsini okudum. Ama onlar bana memuriyette öyle bir yaradı ki, geçiyordum daktiloya takır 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 hiç yapmadan bir sayfa yazı yazardım. Kaymak gitmedi.
Peki gittiniz mi Girit'e? Neden?
Şimdi bir kere Rumlara kızıyordum.
Hmm.
Biz onlardan vizeyi kaldırdık, sen benden neye vize istiyorsun? Bir. İkincisi, zamanım yoktu, param yoktu. Girit'e gidip bir hafta kalmak öyle basit bir şey değil.
Doğru.
Çocuklar, torunlar gitti mi? Onlar gördüler mi sizin doğduğunuz yerleri?
İşte bu torun şeye gitti, Midilli'ye gitti. İki gün kaldı.
Girit,
on beş bin lira para harcadı. <laughs> İki gün.
Girit'e gitmedi yani.
Yok.
<laughs>
Ben bir çalışmalar yaptım yani babamın köyünün şeyini çıkardım. Gitsem ama ne bastonla mı gideceğim yani ben, bundan sonra benim de gideceğim pek yok.
Gemiyle. Torunlar götürecek.
Gemiyle değil, gemiyle şöyle gidilir. Buradan Midilli'ye gidersin. Midilli'den gemiye biner Atina'ya gidersin, Pire'ye gidersin.
Oh. Aha.
Pire'den de Midilli'ye.
Evet, çok uzak.
Ama iki gün yolda geçer.
Çok uzak.
Çok yol.
Ya.
Evet.
Bir şey daha var. Bazen İz- İzmir'den uçakla bir topluluk gidiyor.
Gidiliyor.
Öyle bir şey denk gelirse ben buradan Midilli'ye gittim.
Belediye götürüyor.
Siz anlaşabiliyorsunuz tabii. Kendi diliniz Rumca bildiğiniz için.
Tabii tabii.
Ama e, şimdi sizin bildiğiniz Rumca aslında seksen sene öncesinin Rumcası bir yandan da.
Şimdi bakın.
Biz burada televizyon yayını başladı değil mi? E biz Türk T R T'yi şey, dinlemedik ki. altı, beş altı sene. Ben memuriyetteyken bir gün kaymakam çağırdı beni. Dedi ki Hüseyin Bey şeye, şu tepenin üzerine nasıl çıkacağız dedi. T R T'ciler gelmiş Cunda'daki vericiyi yapmak için, yer keşfetmek için. Onlar ters taraftan gitmişler, arka taraftan gitmiş çıkmaya. Orası da çok dik. Dedi ki bu tepeye nasıl çıkarız? Baktım şöyle dedim kaymakam bey sizin jibinizle ben sizi şuraya kadar getiririm. Adam böyle döndü baktı ya oraya keçiler çıkamaz. Nasıl sen, sen jiple çıkarsın? Dedim siz herhalde arkadan gittiniz onun için çıkamadınız ama hemen anında kaymakam karayolları şefini çağırdı. Kalktık ben dediğim yere kadar jiple getirdim onları. Oradan da iki yüz elli metre kadar bir yol yürüdük yani. Şey şefi, karayolları şefi dedi ki kaymakam bey yarın ben size bu yolu te- teslim ediyorum. Bir adam göndereceğim dedi şuraya iki tane dinamit patlatacak. Ondan sonra dozer gelip bir tarayacak dedi. İki gün sonra yol size hazır dedi. Ve o iki gün sonra da o verici kuruldu. Verici kurulunca biz T R T'yi <coughs> dinlemeye başladık.
Daha önce hep Yunan televizyonu.
Tabii Yunanca Midilli'nin yayınını şey yapıyorduk. Hatta ben memurlar lokaline gidiyordum. Memurlar lokalinin yüz elli üyesi vardı. Biz beş kişi kumar oynamazdık. Ötekiler hepsi kum- kumarcıydı. Bir gün hiç unutmam, güçlü bir kadın geldi. Yani bayağı adama böyle bir tokat atsa yıkar adamı yere. <laughs> Öyle bir kadın geldi. Böyle bakındı bakındı, ondan sonra kocasını gördü. Ne hadi dedi, kalk eve gidelim. Kalktı adam, yalnız bize döndü. <laughs> Ben televizyon seyrediyordum. Hiç düşünüyor musunuz dedi burada kumar oynarken.
Evde ekmek var mı? Bunu hiç düşündünüz mü dedi. Vallahi dedim hanım, bak biz beş kişi İş Bankası veznedarı, kumar oynaması yasak. Yani imkanım var. Oynarsa hemen veznedarlıktan alırlar. Ziraat Bankası veznedarı, bir Süleyman Bey vardı, ben vardım, dört, bir kişi daha vardı, beş kişi. Biz kumar oynamazdık, televizyon yayınını seyrederdik. Bir tek ben anlıyordum, arada sırada söylüyordum işte şunu şey yapıyor, şunu şöyle diyor. Haberleri dinlerdik filan. Ama ben benim Yunancam o zaman çok ilerledi. O yayından yani beş altı sene o yayını şey yapa yapa ya Yunancayı hakikaten Yunanca gibi konuşuyorum.
Hı hı. Ama yine de bin dokuz yüz seksen yetmiş beşin şeyi, Yunancası yani.
Ama şimdi de, değişmedi ki Yunanca, yani bin dokuz yüz yetmiş beşin Yunancası neyse bugün de aynıdır.
Ya tabii değişmez, değişmez tabii.
Yalnız mesela haberlerde haberlerde çok bazı şeyleri anlam, ben anlamıyorum. Teknik kelimeler var.
Evet. Doğru. Onlar yeni kelimeler. Çoğu yeni kelime.
Şimdi bizim arkadaşlar orada şarkılar söylüyorlar. Mesela bir şarkı var. Samyotisa, samyotisa, potesta pastisamo. Bakın dedim, bu size bir şey gösterir. Sisamlı kız, sisamlı kız, ne zaman gideceksin Sisam'a? Bunu diyor. Sen de annene sor bakalım. Anne, mama, ne potesta pastos biti? Eve ne zaman gideceksin? <laughs> Yani bir şeyler kapabilirsiniz bu şarkılardan. İsterseniz ben size dedim konuşma dilini öğreteyim. Ama gramer dedin mi? Gramer zaten ben uğraşmam o gramerle.
Tabii günlük konuşmayı öğrense zaten merak eden gramerde öğrenir.
O kadar. O kadar gramer de içinde zaten.
Tabii.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederiz Hüseyin amcacığım.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık.